Merhaba, hoş geldin. Bugün elimize her gün defalarca aldığımız ama nasıl ortaya çıktığını pek düşünmediğimiz bir nesnenin tarihine yolculuk yapacağız. Kurşun kalem. Sınavlarda, notlarda, alışveriş listelerinde, küçük karalamalarda hayatımızın sessiz bir parçası olan kurşun kalemin aslında oldukça ilginç bir geçmişi var. Hazırsan, yüzlerce yıl öncesine doğru sakin bir yolculuğa çıkıyoruz. Kurşun kalemin hikayesi on altıncı yüzyılda İngiltere'nin Borrowdale bölgesinde keşfedilen büyük bir grafit yatağıyla başlar. O dönemde insanlar grafitin parlak görünüşünden dolayı onun kurşun olduğuna inanıyordu. Bu yüzden kaleme hala kurşun kalem diyoruz. Oysa içinde hiç kurşun yok. Keşfedilen grafit çubuk haline getirilip doğrudan yazmak için kullanılmaya başlandı. Ancak grafit elleri kirletiyor, kolay kırılıyor ve uzun süre dayanmıyordu. Bu nedenle yeni bir çözüm arandı. on yedinci yüzyılda grafit çubuklarının etrafına ahşap kaplama yerleştirilmeye başlandı. İtalya'da marangozlar grafiti iki ince ahşap parçanın arasına yerleştirip birleştirerek bugünkü kalemin ilk gerçek formunu oluşturdu. on sekizinci yüzyılda grafitin tek başına çok yumuşak olduğu fark edildi ve grafit kille karıştırılarak farklı sertlik dereceleri elde edildi. Bugün kullandığımız H, B ve H B sistemi bu buluşun sonucudur. H harfi hard yani sert, B harfi black yani koyu yazan kalem anlamına gelir. Böylece eskizler için yumuşak, teknik çizimler için sert, günlük kullanım için orta sert kalemler ortaya çıktı. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Amerikalı mucit Hyman Lipman kurşun kalemin ucuna silgi yerleştirme fikrini patentledi. Bu küçük yenilik kalemi sadece bir yazı aracı olmaktan çıkarıp, hataları telafi eden, pratik bir araca dönüştürdü. Günümüzde kurşun kalem hem çok basit, hem de yüzyılların birikimini taşıyan bir tasarımdır. Grafit ve kil oranları hala özenle ayarlanır. Ahşap gövde çoğu zaman sedir ağacından yapılır ve kalemin dengesi yazım deneyimini doğrudan etkiler. Basit görünür ama mükemmelliği sadeliğinde gizlidir. İşte günlük hayatımızın en sıradan ama en eski dostlarından biri olan kurşun kalemin sakin ama zengin yolculuğu. Bir grafit parçasından dünyanın her köşesine uzanan bir hikayeye dönüşen bir nesne. Bu tür tarih yolculuklarını seviyorsan kanala abone olmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki nesnenin tarihini birlikte keşfetmek üzere. Hoşça kal.